Değerli hemşerilerim, biliyorsunuz ki 14 Mayıs seçimleri için bir kampanya süreci başlattık. Ve bu kampanya sürecinde herkese aynı ilgi ve alakayı gösteremediğimiz için, herkesin dertlerini, problemlerini eşit şartlarda dinleyemediğimiz için öncelikle hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Ulaşamadığımız ve karşılıklı olarak problemlerini dinleyemediğimiz kişiler için kampanya sürecimizde arkadaşlarımızın değerlendirme formlarıyla almış olduğu birkaç tane sorun ve problemle alakalı, hemşerilerimin istekleriyle alakalı birkaç soruya cevap vermek için buradayım. Öncelikle bizim için gençlerimiz çok önemli. Bundan sonraki süreçte gençlerimize biraz daha fazla ilgi, biraz daha destekle ben ülkemizde çok büyük şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum. Gençlerimizden gelen sorulara baktığımızda yazmış oldukları şey trafik problemi. Gerçekten çok ciddi bir sorunludur ve biz bunu çok iyi biliyoruz ve yaşıyoruz. Trafik sorununu çözmekle alakalı iki tane ayağımız var. Bu ayaklardan birisi Eskişehir merkezinde yaşanan problem ve Eskişehir'in çevre yoluyla alakalı problem. Bütün çözüm önerilerine baktığımda, incelediğimde ve projeleri incelediğimde tramvay hatlarının ve trafiğe kapalı alanların oluşturduğu bir yoğunluk, çevre yolunun şehir merkezinde iç içe olmasından kaynaklandığını görüyoruz. İlk başta belediyemizle karşılıklı olarak bunun bir projesinin çıkartılması gerektiğini, şehrin içindeki hatların, değişmesi gereken hatların ve trafiğe kapalı alanların doğru bir şekilde koordine edilmesinden sonra karayollarıyla beraber şehrimizde Tepebaşı bölgesinde bir tane batçık ve çevre yolunun şehir merkezinden uzaklaştırılmasıyla alakalı olarak çözümün tamamen netliğe kavuşacağını düşünüyorum. Trafik problemiyle alakalı tahmin ediyorum ki hem sokakta hem de bazı yayınlarda oldukça yer vermemiz gerekecek. Şu anda elimde Yasin Hocaoğlu kardeşimizin iletmiş olduğu bir problemdi. Buna da cevap vermiş bulunuyoruz. Şimdi bu soruların hepsine şu anda cevap veremiyoruz ama mutlaka ki bu sorunların hepsine tek tek dönüş yapıp sizlere cevap vermeye çalışacağız. Harun Günel kardeşim yine çok güzel bir şey yazmış. Umarım kazanırsınız yazmış. Bu bize mesajı için de çok teşekkür ederiz. Berkay Baharoğlu yine gençlerin isteklerine, ihtiyaçlarına ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederiz dileklerinde bulunmuş ve ayrıca problemini yazmış. Burak Çavuş yine 18 yaşındaki genç arkadaşımız. Aykut Kara 19 yaşındaki genç arkadaşımız ve burada çok güzel bir mesaj vermiş. Umarım verdiğiniz sözleri tutarsınız diye söz vermiş. Biz bunları tek tek kişilere söz verelim ki biz vekil olduğumuzda sözümüzü unutmayalım diye bu şekilde koltuk koyduk. Bu şekilde değerlendirme formları alıyoruz. Bol şans olarak yazmış Berkay Yiğit. Çok fazla iyi dileklerini ileten kardeşim var. Yiğitcan kardeşim 17 yaşındaymış.
Mutlu bir gençlik istiyorlarmış. Mutlu bir gençlik için tabii ki gençlerin düşüncelerini dinlemek lazım, istediklerini bilmek lazım. Biz de bu noktada zaten üzerimize düşeni yapıyoruz. Melik Kul 37 yaşında, yollarla alakalı seçim kampanyasında verilen vaatlerin seçim sonrasında da gerçekleşmesiyle alakalı sıkıntısını dile getirmiş. Bizim zaten burada tek tek okuma ve tek tek problemleri dinleme derdimiz bir seçim kampanyası değil. Biz gerçekten burada kişilerin, hemşerilerimizin, Eskişehir'de yaşayan insanların, Türkiye'de yaşayan insanların problemlerine çözüm üretebilmek için burada olduğumuzun bir göstergesidir. Biz de varız demek için buradayız. Eskişehir'de trafik problemi yine Emre Şahin bildirmiş. Trafik problemiyle ilgili çok konuşacağımızı düşünüyoruz. Bağlar mevkiinde yine trafik probleminden bahsedilmiş. Semih Yurt gençlerle birlikte ilgilenmeniz yeterli olacaktır demiş. Yani bizimle ilgilenmeniz yeterli olacaktır demiş. Şahsım adına kampanya sürecini ilk gençlerle başlattık ve sürekli gençlerin fikirlerini alıp, gençlerin problemlerini alıp bunlara çözüm yolu üretme noktasında yoğun çaba sarf edeceğimizin sözünü bir kez daha burada veriyoruz. Bu ismini okuyup da sorularına cevap veremediğim arkadaşlarım bilsinler ki mutlaka koordinasyon merkezimizden aranıp onlarla alakalı görüşmeler sağlanacaktır. Burada bizim size ayıramadığımız vakti siz bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.